Mart ayının ikinci haftasına da geçiş yaptık. Mart ayının ikinci haftasında Koç burcu kadınlarının ve Koç burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısındaki değişiklikler, etkileşimler, arkadaşlarıyla ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ve ailenizle olan iletişiminiz nasıl seyredecek? Hep birlikte göreceğiz. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Koç burcu kadınları için kartlarımı karıştırdım. Koç burcu kadınları Mart ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim. Bakalım kartlar neler söyleyecekler. Potansiyel enerjiniz için farkındalık kartımı seçtim ve ilk önce aşk hayatınız, kariyer yaşantınız ve arkadaşlar, dostlar, akrabalar, ailesel olan iletişiminizdeki durumlar Mart'ın ikinci haftası için nasıl seyredecekmiş? Bakalım sevgili Koç burcu kadınları için kartlar neler söyleyecek? Potansiyel enerjiniz aile kurmak, dostlarla birlikte vakit geçirmek, kutlamalar yapmak. Mart ayının ikinci haftasında daha çok arkadaşlarınız, dostlarınızla, ailenizle, sevdiklerinizle paylaşım içerisinde olacağınız bir enerji yoğunluğu var. Bu çok güzel Sayın Koç burcu kadınları. Bir ilişkiye başlıyorsunuz, yeni bir ilişkiye başladınız. Bunu evlilik mertebesiyle sonuçlandırmak, bir başarıya imza atmak, zafer kazanmak eylemleri içerisinde bulunacağınız Mart ayının ikinci haftası sizi bekliyor sevgili Koç burcu kadınları. Aşk hayatınızda bazı durumlar istediğiniz gibi gitmese de sizin potansiyel zekanız, gelmiş geçmiş olan bütün yaşadıklarınız o kadar çok size dersler vermiş ki, o kadar çok iyi bir enerjiye sahipsiniz ki aşk hayatınızdaki problemleri çözmek ya da aşk hayatınızı dağılan bölümlerini tekrar toparlamak eylemleri içerisinde bulunacağınız bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Hatta ve hatta aşk hayatınız öyle bir renklenecek, öyle bir şekillenecek ki kariyer yaşantınızdaki güzel enerjiler sizin aşk hayatınıza da yansıyacak bu hafta. İlişkileriniz, yeni eğer bir ilişkiye başlama durumundaysanız bu aynı havayı soluduğunuz kişiler içerisinde olacak. Hani dış etkenlerde bir arkadaş vasıtasıyla tanınmış kişiler değil de daha çok çalışma arkadaşlarınızın olduğu, esnafın ya da aynı kariyer yaşantısına sahip kişilerle birlikte bir aşka yelken açacakmışsınız bu hafta ve eskiden yaşadığınız ilişki ya da size problem yaratan ilişkinin üzerinde yoğunlaşmak, mücadele vermek, savaşmak yerine yeniden böyle aşk hayatını sanki böyle rafa kaldırmak ve işinize odaklanmak, mesleğinize odaklanmak, para kazanımlarınıza odaklanmak, kendinizi tanıtmak Üslubuyla hareket edeceğiniz bir zaman dilimine geçiş yapan Koç burcu kadınları aynı zamanda bu siz kariyer yaşantınıza böyle özveriyle, titizlikle ve mücadeleci tavırlarınızla yaklaştıkça dış etkenlerdeki gözler aynı ortamda bulunduğunuz ve aynı dili konuştuğunuz insanlarla yeniden böyle bir ilişki kıvılcımları, yeni bir aşka yolculuk gibi bir enerjide bulunacağınız bir zaman dilimine geçiş yapmış sevgili Koç burcu kadınları. Koç burcu kadınları mesleki anlamda inanılmaz derecede sanatsal yönünüz, entelektüel yanınız, el becerileriniz, el becerilerinizle birlikte bilgi dağarcığınızda ne var ne yok ise sanki bunların biraz daha irdelendiği, biraz daha böyle gelenek, görenek, örf ve adetlerinizin eskiden yaşanmış enerjilerin tekrar böyle yeni uyarlanmasıyla birlikte gündeme alınması, hatta eski tarihi eserlerin ya da dedenizden, büyüklerinizden miras kalan bir takım yerlerin değerlendirilmesi hususunda kariyer yaşantınızla ilgili atılıma ve girişime geçeceksiniz. Kariyer yaşantınızda aileniz bu hafta sizi inanılmaz derecede destekliyor, dostlarınız da destekliyor. Maddi olarak sıkıştığınız, çıkamadığınız ya da çözümeye odaklandığınız bir durum var ise akrabalarınız size maddi olarak bir destek, bir yardımda bulunacakmış. Özellikle aşk hayatınızda evlilik hususunda ya da evliliğinizi kurtarmak, maddi sıkıntılar varsa ailenin devreye girmesi ya da miras veraset yoluyla kalan bir takım materyallerin devreye sokulmasıyla, satımıyla, alınmasıyla ya da ipotek verilmesiyle ilgili olan kısımda hanenizin, evinizin ve yuvanızın kurulması için ya da başınızda belalı bir durum var ise bu belayı def etmek uğruna akrabalarınızın, ailenizin devreye girerek sizi kurtarmak adına maddi bölümü üstlenmesi, sizi kendi taraflarına çekmesi gibi bir enerji bu hafta sizin hayatınızda olacak ve maddi olarak, haneniz olarak, kariyer yaşantınız olarak inanılmaz derecede bereketli bir hafta, verimli bir hafta, verimli bir haftanın olmasından ziyade siz aklınıza koyduğunuzu bu hafta yapma eylemlerindesiniz. Girişimci ruhunuz inanılmaz derecede yüksek ama bu kariyer yaşantısıyla ilgili, geçmiş yaşantınızdaki ilişkinizle ilgili herhangi bir mücadele ya da tekrar kazanayım, tekrar ilişkimiz normal düzeyine geçsin gibi bir enerji kesinlikle Koç burcu kadınlarında yok. Koç burcu kadınları artık ileriye dönük planlar yapıyor. İleriye dönük etkinliklerini ve eylemlerini gerçekleştireceği için, gerçekleştirmek enerjisinde bulunacağınız için daha çok aileyle hareket etmek, daha çok gelenek ve göreneklerinizi ön planda tutmak, daha çok Geleceğe yönelik yatırımlarınızda ya da geleceğe dönük planlarınız hususunda ki boyutta daha çok böyle eğitim gibi, daha çok aile planlamasının önemini ve değerini bilerek hareket etmek, yeni başladığınız ilişki ya da yeni başladığınız kariyer yaşantısındaki durumu ailenize odaklamak, ailenizin zaman aralıklarını, ailenizin izin verdiği ve izin vermediği boyuttaki kural mertebesinde bulunacağınız bir enerji var aslında. Artık sizi böyle hani arkadaşlarınız bir yere alıp sürüklemek ya da bir nefsinize uyarak arkadaşlarınızla birlikte hareket etmekten ziyade siz artık böyle bir toparlanma, silkelenme süreci mi diyelim, ne dersek diyelim. Bunlarla ilgili olan kısımda sevgili Koç burcu kadınları daha net ve daha çok aileye yönelik planlar, akrabalar ve ailenizle hareket etmek enerjisi içerisinde bulunacağınız Mart'ın ikinci haftasına hazırlıklı olun. Dostlarınız, arkadaşlarınız ve akrabalarınızla ilgili pozisyonlarda artık bir takım kulaktan duyma dedikodular, gerçekliği olmayan ve ispatlanmayan ama herkesin torba ağzı torba değil ki büzesiniz dediğiniz o cümlelerin üzerinde yoğunlaşmak yerine bu dedikoduları yaratan akrabalarınız ya da dostlarınızla, arkadaşlarınızla ilişkinizi bu hafta kesmek, bunlarla ilgili yorum yapmak istememek. Çünkü bunlarla ilgili yorum yaptığınız dakikada sizin hayat enerjiniz düşüyormuş sevgili Koç burcu kadınları. Bu yüzden bir takım durumlar maalesef ki sizin hayat standartlarınızı ve sağlığınızı bozduğu için bu insanlarla da irtibatınızı bu hafta itibariyle kestiğinizi söylüyor kartlar sevgili Koç burcu kadınları için. Koç burcu kadınları daha önceden ailenizle ilgili bir sağlık problemi ya da kendi sağlığınızla ilgili ertelenmiş ya da zamana bırakılan bir durumun gündeme gelmesiyle birlikte toparlanma süreci dediğimiz ya da doktor tedavi ya da estetik gibi böyle cerrahi müdahalelerin sonuçlanacağı, haberlerinin artık netlik kazanacağı Mart'ın ikinci haftasına da geçiş yapmışsınız ve sağlık problemlerinizle ilgili olan bölümde akrabalarınızın, tekrar söylüyorum, ailenizin ve akrabalarınızın maddi desteğiyle birlikte sizin sağlığınıza kavuştuğunuz, tekrar yaşam enerjinizin tekrar yerine geldiği, bir takım eksiklerin dostlarınız, yakın ahbaplarınız ya da arkadaşlarınız, aileniz tarafından karşılanmasıyla birlikte, sizin yanınızda olmalarıyla birlikte, eğer ki bir ev arıyorsanız ya da bir tedavi hususunda bir maddi bir olanak sağlanmadıysa bu hafta bunların çözümüyle ilgili sizin hayatta tutumunuzla ilgili, toparlanmanızla ilgili çok yüksek enerjiler var ve bu yüksek enerjiler sizin tekrar artık yeniden bir Koç burcu kadını, güçlü bir Koç burcu kadını olmanıza ve hayatı sıkı sıkıya tutunmanıza etkinlik verecek çok güzel bir enerji içerisinde bulunacağınız bir Mart'ın ikinci haftası sizi beklemekte sevgili Koç burcu kadınları. Yeni bir ilişki var. Bu ilişkide filizlenen tohumlar var. Bu yeni ilişkide akrabalarınız, aileniz bu adamı tanımak istiyor ya da bu adamla ilgili araştırma yapmanızı istiyor. Biraz daha evlilik hususunda hareket etmenizi, eskiden yapılmış olan hataların tekrar yapılmaması için sizinle sanki böyle ufak ufak görüşmeler ya da hayatınızdaki bulunan adamla ilgili olan kısımda ailenizle erkek arkadaşınızı tanıştırmak eylemleri içerisinde bulunacağınız Mart'ın ikinci haftasına hazırlıklı olun. Çok güzel artık sağlık problemlerinin aşılması, yorgun enerjinizin üzerinizden atılması, daha çok kariyer yaşantınıza yönlenmeniz, daha çok bilgi sahibi olmak için belki de eğitim hususunda kariyer yaşantınızın başka bir alanındaki olayları incelemek ya da öğrenmek hususunda yapacağınız atılımlardan ve bu atılımlar doğrultusunda aile, akraba desteğinizin yoğunluk kazanacağı bir zaman dilimine geçiş yapan Koç burcu kadınlarından bahsediyor kartlar. Ve hayat sizi inanılmaz derecede bu hafta destekliyor sevgili Koç burcu kadınları. Bu yüzden en önemli sorun, en önemli sizin hayatınızda canınızı sıkan ve size problem olan durum neyse bu duruma daha ağırlık vermeniz hususunda kartlar uyarısını Koç burcu kadınlarına vermiş bulunmakta. Mart'ın 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim sevgili Koç burcu erkeklerine. Koç burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşları ve dostlarıyla olan bağlantısı bakalım bu hafta nasıl seyredecekmiş? Tarot kartlarım neler söyleyecek sevgili Koç burcu erkekleri için. Koç burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Koç burcu erkekleri Mart'ın ikinci haftası için kartlarımı kestim. Ve Koç burcu erkekleri için şöyle bakalım neler söyleyecekler. Potansiyel enerji en üst kart mı alsak acaba? Bu kartlara yeni başladım, yeni deste. O yüzden nasıl bir yorumlama yapacağım hususunda kararsızım. İlk bu kartı alayım. Bu potansiyel enerji olsun. Her burcu öyle yapalım. Öyle yeni kartlarla birlikte de yeni yorumlama getirdim bu arada. Artık böyle baya baya yorumlar geliyor. Bu aşk hayatınızla ilgili kısım.
Kariyer ve meslek yaşantınızla ilgili olan kısım ve aile, akraba, normal yaşantınızdaki gidecek dostlarınız ve arkadaşlarınızdan herhangi bir durum var ise bu durumu belirtecek olan kart yoğunluğu. Şimdi sevgili Koç burcu erkekleri, bu haftaki potansiyel enerjinize baktığım zaman bu hafta Koç burcu erkeklerinin artık yeter, yalnız yaşamak istemiyorum, kendi sorunlarımla, kendi problemlerimle o kadar çok kabuğuma çekildim ki artık bu kabuktan çıkmak istiyorum. Bütün kalp kırıklıklarının üstesinden gelmek istiyorum. Artık yeter, artık hayatla barışık olmak istiyorum diyerek Mart ayının ikinci haftasına geçiş yapan Koç burcu erkekleri var. Artık Koç burcu erkekleri bir silkelenme, toparlanma demeyelim de ruhsal olarak ve düşüncesel olarak Mart ayının ikinci haftasına geçtiğiniz anda hayatı sevmek, insanları sevmek, doğayı sevmek, hayvanları sevmek. Bazen insanlar bir şeylerden soğur ve o soğudukları zaman hiçbir şeyi sevmezler. Ne yemeği severler, ne içmeyi severler, ne gitmeyi severler. Hiçbir şey yapmak istemezler. Öyle miskin miskin evde otururlar ama o miskinlik bu hafta sizin hayatınızda yok. En ufak şeyden mutlu olmayı becerebilen bir Koç burcu erkeği var karşımızda. Koç burcu erkeğinin ilişkisel anlamda da artık yorgunluğu, üzerine yapılması gereken, sorumluluğunuz olan, ilişkinizde sizin de yapmanız gereken ve hep sürekli kaçtığınız, sürekli o enerjiden sıyrılmak istediğiniz noktalarda hayır, artık bir şeylerin bilincine varıyorsunuz. Artık diyorsunuz ki bu ilişkiyi toparlamak için benim artık kendime gelmem lazım. Artık bu ilişkiyi yönlendirmek için, bir şeylerin kararı verilmesi için evet mücadele vermem lazım ve ben mücadele vermediğim sürece yalnız kalmaya mahkumum. Biraz daha mücadeleci gördüm sizi aşk hayatınızda bu hafta ve bu mücadeleniz aşk hayatında ilahi bir aşk da olabilir. İlla böyle ilişkidir, kadın da değildir. İlahi anlamda da bir aşka gelme durumunuz var bu hafta. Sanki böyle daha çok insanları sevmek, doğayı sevmek, çevreyi sevmek, Allah'ın yarattığı nesneleri daha çok özen vermek, titizlikle çalışmak, onların üzerinde yoğunlaşmak, kadir kıymet bilmek eylemleri bu hafta Koç burcu erkeğinin haznesinde oluyormuş. Evet, kariyer yaşantınıza geldiğimiz zaman kariyer yaşantınızda da hep yalnız başınıza mücadele verdiğiniz ve yalnız başınıza düşündüğünüz ve karar aşamalarında olduğunuz bir takım olaylar, bir takım yatırımsal olaylar ve paranın dengeli sağlanması için düşündüğünüz bir takım noktalarda bu hafta kararsız kalma durumunuz var. Çünkü Koç burcu erkekleri kariyer ve mesleki yaşantısında bir takım sorumluluklar altına girmekten çekiniyor. O kadar çok üzerinde yığılmış olan bir enerji var ki bu kadar enerjinin başının altından nasıl çıkabilirim düşüncesiyle sevgili Koç burcu erkekleri yatırımsal hususta, finansal hususta biraz daha gözlemci, biraz daha konfor alanını sarsmadan hareket etmek, biraz daha temkinli hareketler içerisinde olacağınız kariyer yaşantınız var. Eğer ki bir işe başlamak eylemleri içerisindeyseniz ya da yeni bir işe başladıysanız burada çok dikkatli davranmanız gerekiyor. Zaten dikkatlisiniz. Zaten hiçbir şekilde planınızda bir aksama yok ama çevreniz artık kalabalıklaşıyor. Sizin bütçenizden, maddiyatınızdan yararlanmak isteyen insanlar var. Bu insanların sorumlulukları var. Bu insanların sorumluluklarının size aktarılması var. Siz maddi açıdan destek vermek ya da vermemek hususunda kararsız kalabileceğiniz, insanların hiç aralarına girdikçe biraz daha olgunlaşmış düşüncelerle hareket edeceğiniz kariyer yaşantınızdan bahsediyor kartlar. Biraz önce de bahsettiğim gibi eğer ki bir işe başlamak eylemlerindeyseniz konfor alanınızın sarsılmaması hususunda bir sorumluluğun kariyer yaşantısıyla ilgili başvuru noktalarınızda bu sorumluluğu gerçekten cümlelerini hayatınızda bulundurmanız gerekliymiş sevgili Koç burcu erkekleri. Koç burcu erkeklerinin para kazanımları ile ilgili bir sıkıntısı olmamakla birlikte şu an bütçeniz, hanenizdeki para geliri ve para dağılımında bir denge var ve bu dengeyi bozmamak için belki de sorumluluk altına girmek istemediğiniz bir zaman diliminden bahsediyor kartlar sevgili Koç burcu erkekleri için. Sevgili Koç burcu erkekleri, ailenizden sakladığınız, akrabalarınızdan sakladığınız, aman aman bilmesinler ben bu işi yapıyorum ya da buralara gidiyorum, bunlarla uğraşıyorum, ailemden saklıyorum ve hiç kimsenin benim hayatıma müdahale etmesini istemediğiniz için bazı durumlarda gizli kaçamak dövüştüğünüz bir zaman dilimi de var aslında. Titizlikle davrandığınız kariyer yaşantınızda konfor alanınız dağılmasın ama sizin aklınızda yeni fikirler, yeni düşünceler ve bu sorumlulukları almama hususundaki enerji bu hafta inanılmaz derecede yoğunluk kazanacak. Bir durum var, ilahi bir durum, maneviyatsal bir durum, bir kişinin tekrar tutunması için sizden bir bütçe istemesi ve bu bütçenin sağlayıp sağlamamak hususunda, ailenize söyleyip söylememesi hususunda inanılmaz derecede ince bir çizgide olacağınız zaman dilimi sizi bekliyormuş sevgili Koç burcu erkekleri. Koç burcu erkeklerin aslında çevresinin çoğalması ya da tanınmış bir çevreye sahip olduğunuz için akrabalarınızla ilgili, ailenizle ilgili, dostlarınızla ilgili, geçmiş zamandan ya da yakın geçmişteki tanıdığınız insanlarla ilgili araştırmalar içerisinde bulunacağınız, beyninizde, aklınızda, düşüncelerinizde sanki böyle o insanı yargılar gibi, o insanın hatıralarınızın canlanması gibi beyninizde. O bazen böyle birisinin, tanıdığınız bir kişinin, ayrılmış bir insandan bahsedelim. Mesela bir kadın arkadaşınızdan ayrıldınız, bitti. Yolda seyahat halindesiniz, araçtasınız, bir şarkı çalıyor, o kadın aklınıza geliyor. O kadın aklınıza geldiği zaman işte ya işte bu yemekte yemek esnasında o müzik çalmıştı. O müzik çalarken işte bunları bunları yaşamıştınız. Ya o kadın da ne kadar dedikoducuydu. O kadın da ne kadar kendini bilmez, patavatsızdı gibi cümleler veya o kadınla ilgili fikrinizi beyan edeceğiniz düşüncesel, illa kadın olarak yargılamayalım bunu. Bir aileden tanıdığınız insan, arkadaşlarınız, dostlarınız, yakın ahbaplarınızla ilgili zihninizde uyarlayacağınız bir soru mertebesi olacakmış. Bunlardan da kurtulmak ya da bu alanlarla ilgili çok böyle sıkılma, daralma, bunalma durumları bu hafta Mart'ın ikinci haftasında sizi bekliyor sevgili Koç burcu erkekleri. Çünkü bir de akrabalarınızdan sakladığınız, gizlediğiniz bir takım olayların gündeme gelmemesi için sürekli kaçtığınız arkadaşlarınız, dostlarınız var. Onların da hayatlarına dokunuyorsunuz. Onlara bir şekilde hayatlarında şahitlik ediyorsunuz. Şahitlik ettiğiniz hususta da fikrinizi söylemek durumunda kalacağınız çok ince çizgiler var bu hafta sizin zaman aralığınızda sevgili Koç burcu erkekleri. Bu yüzden biraz daha böyle durumlarda ya bir sahil yürüyüşü, doğa yürüyüşü ya da bir böyle toprakla bir dikim, ekim gibi olayları daha çok gündeminize almanız gereken, daha çok yalnız kalmanız gereken bir karar aşamasındaysanız bu karar aşamasını toprağa elleyerek ya da bir doğa sporu yaparak yalnız başınıza daha çok böyle melakelerinizle görüşebileceğiniz alanlar yaratmanız gereken zaman dilimi var hayatınızda.
Bir takım sorumlulukları almak istemiyor olabilirsiniz ama ilişkinizde alacağınız sorumluluklar kariyer yaşantınızı etkileyeceği için ve bu sorumlulukları aldığınız zaman belki de bu iş yaşantınızla ilgili mesleki anlamdaki bazı durumlar ilişkinizden dolayı zedeleneceği için ya da ailenizle ilgili olacak durumlardan dolayı tepki alacağı için çok kararsız kalacağınız bir zaman dilimi var. Bu zaman diliminde de biraz daha maneviyatınızla, inancınızla, kalbinizle, ruhunuzla ve yüksek enerjideki melakelerinizle görüşebileceğiniz, tek başınıza böyle bir sahil kenarına oturmak ya da bir ağaç, spor salonları değil de ne diyorlar ona, bahçe gibi bir yerler ya da böyle kendinizi iyi hissedebileceğiniz bir kafe ortamı, restoran ortamında yalnız kaldığınız ve yalnız düşünceler içerisindeyken kendinizle muhasebe yapabileceğiniz zaman aralıkları yaratmaya özellikle izin verin. Çünkü ciddi anlamda artık kariyer yaşantınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili önemli radikal kararlar var. Bu kararlar doğrultusunda sık eleyip doğru bir karar vermeniz gerekliymiş ve bu karar doğrultusunda da kimse yanınızda olmadan sorumluluklarınız nelerdir, yapılması gereken nelerdir, bütçe nedir, bütçedeki olumlu durumlar, olumsuz durumlar, gelenekler, görenekler, örf, adet, töre hepsi bir araya gelince böyle zihin karmaşası yaşayacağınız bir zaman dilimi. Bu zaman diliminde de artık aslında bu enerji de sizin yalnız kalmanızdan dolayı artık böyle hani tek taraflı düşünmeler, hayata küsme enerjilerinizden sıyrılma aşamasındaki o artık artı enerjiye hadi gel bakalım sen de hayatın renklerini tat denilen bir zaman dilimi var. Bu zaman diliminde de gayet renkli, gayet güzel ve potansiyeli yüksek bir enerji. Bu potansiyeli yüksek enerjide de ne kadar sorumluluk alabildiğiniz hususunda biraz potansiyelinizin ölçüleceği bir zaman dilimi, ne kadar risk alabilirsiniz, ne kadar alamazsınız gibi bir enerji de bulunacakmışsınız sevgili Koç burcu erkekleri. Ay çok yoruldum. Oh, Mart'ın 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.